Merhaba çocuklar, ben Hande Öğretmen. Bugün sizinle muzogram tekniğiyle bir ritim çalışması yapacağız. Bunun için gereken malzemelerimiz 2 tane A4 kağıdımız, 2 tane farklı renkte kalemimiz olacak. İlk önce kolay seviye, sonra birazcık daha zor seviyede 2 tane ritim çalışması yapacağız. Ama ben ikisini de başarıyla tamamlayacağımıza inanıyorum. Hazırsanız nasıl yapacağımızı öğrenelim.
Önce kolay seviyede olanı yapalım. Şöyle iki tane düz çizgimi çiziyorum. Sonra yanına üçer tane farklı renkte nokta koyacağım. Ardından 4 tane birbirine paralel eğik çizgiler çiziyorum. Alt sıraya da aynı şekilde. Evet. İlk seviye kağıdımız bu olacak. Şimdi diğer ikinci seviyedeki çalışmamıza bakalım. Yine birbirine paralel iki tane çizgi çiziyorum. Bu sefer biraz aralıklı çizeceğim. Ardından bu kez arasına 3 tane nokta koyacağım. Sonra dalgalanarak aşağı inen çizgiler yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Şimdi müziğimizi başlatalım ve ilk ritmimize bir bakalım. Parmağımla ritim süresince çizgilerimi ve noktalarımı takip edeceğim.
Evet, ilk müziğimizi, ritmimizi tamamladık. Şimdi ikinci seviyeye bakalım. Evet çocuklar, ritmimizi başarıyla tamamladık. Umarım keyif alarak yapmışsınızdır. Ben çok eğlendim çünkü. Bir sonraki etkinliğimizde tekrar görüşmek üzere.